Hicri yılımızın sonuna erişiyoruz. Allah hayırlı bitirmek nasip eylesin. Sonra e, yeni yıla gireceğiz inşallah. Şimdi bu Noel kutlanıyor, Hicri yılbaşı kutlanmıyor. Bundan da çok üzülüyoruz yani. Evvelki seneler Hicri yılbaşıyı kutluyorduk. Ee, Hicri yılbaşı da pazar. Pazarın pazartesiye bağlayan tabi duaları var. Pazar gününde duaları var. Gece girince duaları var. Pazartesi günün çok muazzam duaları var. Yani korunma, senelik, bir seneye alakadar eden ya insanların Hristiyan Noel'ine verdikleri değer gibi biz niye Hicri yılbaşımızı gündemde tutamıyoruz? Bunu niye canlı tutamıyoruz? Yani çoluk çocuk haberdar olmuyor. Kimsenin haberi yok. Bak iki gün kalmış yılbaşına Hicri. Kimsenin haberi yok. Müslümanların hiçbir etkinliği yok. Böyle bir yani ne bileyim işte hediyeleşmedir, işte efendim mesajlaşmadır, selamlaşmadır. Hiçbir şey yok. Yani maalesef İslam nişanları gün be gün zayıflıyor. Zayıflıyor. Ee, sadece kılık kıyafetle, şekille bu iş olmaz. Bu İslam sindirme meselesidir. Yani bunu her şeyiyle e, yarı o taraftan, yarı bu taraftan, yarı laik, yarı demokrat, yarı şucu, yarı bucu, bu, bunlar hepsi boş işler yani. Bunlar hepsi boş işler. O hepsinden yarım olacağına bir tam Müslüman ol ya. Bırak hiçbirinden olma. Tam Müslüman ol. E yarı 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 hepsi bir şey, bir karışık iş. Yani e, kimisi o tarafı yapıyor, bu tarafı bozuyor. Kimisi onu yapıyor, bunu ihmal ediyor. İslam bir bütün, e, bütün hayatımıza yerleşmesi lazım. Ama maalesef yılbaşımız Avrupa'ya göre, takvimlerimiz Avrupa'ya göre, saatlerimiz gavurlara göre, her şeylerimiz gavurlara göre. Onun için biz iflah olmuyoruz yani. Yani ne oraya yaranabildik, ne buraya yaranabildik. Müslümanları zaten İslamiyet'ten söktü çıkarttılar, koparttılar. Efendi Hazretleri söylerdi mübarek, uzun uzun, o nasıl kafasına tutardı ya. Bir şeyi bir kere duyardı onu. Uzun cümleler yani. Birisi bir dergide çıkmıştı o zaman, unuttum yani. Türk nedir yani diye. E, Türk'ün tarifi mi nedir işte? Bunun tarifinde başlıyor. İşte İslam'a göre doğan, şey ezan okunuyor ya kulağına, sağına, soluna işte. Şimdi bilmiyorum, onda yap, yap, yapmıyorlar belki hastaneler. Ondan sonra İslam'a göre doğan, işte şuna göre askerlik yapan, şuna göre ticaret yapan, şuna göre hukuk sistemi olan, sayıyor sayıyor işte İtalya, İsviçre, kanunlar nerelerden alındıysa hepsini topluyor, topluyor, topluyor.
E, hepsi bir gavur memleketinden alınmış. Fransa hukukuna göre şunu yapan, yani işlerimiz, evlenmelerimiz bile bilmem ne hukuku belki de Fransa mı ne? İsviçre, İtalya bilmem ne. En sonunda geliyor yine sonunda İslam'a göre gömülen köksüz adamdır demiş yani. Gavurun biri bir dergide yazmış bunu da. Efendimiz bunu böyle hiç unutmazdı, böyle uzun uzun anlatırdı da. Ben şimdi unuttum çok sene evvel. Belki eski sohbetlerde kayıtta vardı da bilmiyorum. Yazılarda. Şimdi derdi sonunda İslam'a göre gömülen o da bozuldu derdi. Çelenk göndermeye başladılar, o da bozuldu derdi. Bu çelenk işinden dolayı. Zaten doğum işi de bozulmuştur yani. Böyle bir durum. E, ama biz bu işi mümkün mertebe direnmemiz lazım yani. Biz bu işte teslim olmamamız lazım. Tabii bir nesil böyle kaynadı gitti ama yeniden canlandırmak lazım. Hicri yılbaşı, Hicri yılımız çok önemli bizim. Muharrem-i Şerif. Bütün hesaplarımız ona göre, Allah'ımız defterimize ona göre muamele ediyor. Hesabımız ona göre kapanıyor. Yeni sene ona göre açılıyor. Dualar ona göre yapılıyor. Yani bunlar çok önemli. Sene sonu duası. Ne zaman yapacaksın yani? Aralığın sonunda yapsan hesap tutar mı yani? Sene başını ocağın birinde yapsan hesap tutar mı? Manevi hesaplar tutmaz. Onun için biz mutlaka dönüş yapmamız lazım. Pazar olduğu için ertesi günde iş var. Şey olsaydı, Noel olsaydı tatil olurdu. Her tarafımız değil yani. Elde kalıyor. Bak bir yeri tutuyorum, görüyor musun? Hemen elde kaldı yine orası da yani. Çünkü ya Hicri yılbaşı adam sabaha kadar ibadet edecek, ertesi günü tatil et. Yok. E, Kadir Gecesi'ni mesela. Kadir Gecesi'nin ertesi mutlaka tatil olması lazım. Adam sabaha kadar ibadet yapacak. İşçi memur ne yapsın? E, nasıl işe gidecek adam yedide ya? Zaten işrak kılacak, ondan sonra yatacak biraz adam. E, yani böyle. İbadete göre, ahirete göre, dine göre, İslam'a göre organize yok. Her şey dünyaya göre. Rabbim düzeltsin bu işleri. Düzeltecekler yaratsın. Amin. Sebepler halka eylesin. Amin. Düzeltme niyetinde olanları muvaffak eylesin. Ee, yani biz Hicri yılbaşına inşallah niyet edelim. Neye niyet edelim? Efendim, e, kafirlerin inadına. Bu milletin yılbaşılarını, hicretlerini, e, adetlerini, İslami örflerini değiştirmek isteyenlere rağmen biz bu Hicri yılbaşını gündemde tutacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretini kutlayacağız. Muharrem-i Şerif'i kutlayacağız. İnşallah diye böyle niyet edelim şimdiden. Bir defa niyetimizi yapalım. Yani akşam namazında burada olalım. İnşallah. Hicri yılbaşımızı kutlayalım inşallah. Ondan sonra e, Birbirine işte hediyeleşilir, tebrikleşilir, dağılınırken ondan sonra birileri belki bir şey getirir, lokum getirir, şeker getirir. Dağıtır yani cemaata çıkanlara falan böyle. İkram için mesela. E bunlar da nedir? E, kutlama yani. Tebrik, kutlamadır bunlar. İyi şeyler, güzel şeyler. Hatırlanmaya vesile olsun. Çoluk çocuğa harçlık verirsiniz. İşte efendim bir şeyler eve ocağa alınsa iyi olur. Şeyler, yemişler, memişler, şunlar bunlar. Çoluk çocuğun aklında kalır. Ee, hanıma mesela bir hediye versen bir daha hicri yılbaşına seni bir ay evvelden hazırlar. Böyle bir ufak bir hediye yap hanıma bakalım seni bir daha sene hicri yılbaşını geçirtiyor mu? Çoluk çocuğa hediye verirsin, ondan sonra unutmaz onu. Aa, hicri yılbaşı var. Hiç şunu oturtamadık ya. Hiçbir çocuğumuz hicri yılbaşı diye bir şey. Şu anda benden bir beklentisi olan bir çocuğum yok. Niye? Çünkü oturtamamışız, düzen kuramamışız yani. Hani o hicri yılbaşı şeyli ekseninde çalışmamışız. O bakımdan bu sene böyle bir şey geliştirin siz. İnşallah. Evde ocakta da haber edin. Bak sohbeti dinleyen yavrum işte ben eve döneceğim işte akşam gelince e, size bir şeyler getireceğim. Herkesin istediğinden şeyler sorarsın mesela. İşte ne istiyorsa bakkaldan şuradan buradan alırsınız bir şeyler. Bunlar Mevla razı olur bunlardan. Çok razı olur. Çünkü ona İslam'ı nakşediyorsun beynine. Bir işaret yap, çakıyorsun ona. O onu unutmayacak inşallah. Ondan sonra bakalım. Yani bu işleri bir, bir benle senden yani yaz gelmez ama e, hepten de yani bu ölmesin bu işler. Biz yine bir vesile olalım inşallah. Evet.